Merhaba arkadaşlar, Batuhan Aktar'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Eğer zaten bir önceki bölümünü izlediyseniz ee, şu anda yeni bir tane şey yaptık. Ee, işte kapak yaptık arkadaşlar. Onu da görürsünüz zaten Batuhan diye bir yazı çıkıyor. Onu nasıl yaptığımı herhalde herkes biliyordur. Yani ben e, böyle şeyler yapamadığım için şöyle bir şey düşündüm. Batuhan Çelik'i zaten duymayanınız yoktur diyelim. İşte benim adım da Batuhan'dı. Sadece orada Batuhan yazan bir yeri vardı. Onu kaydettim arkadaşlar. Ondan sonra e, kestim falan. Video çekip. Zaten şu anda Mobizen'le çekiyorum. Onu da Mobizen'le şey yapmıştım. Çek, çektim. Ee, onu çektim. Ondan sonra da e, ayarladım onu, görüntülerini. Artık her videomda öyle böyle görkemli Batuhan yazısı çıkacak. Hayır. Ah, gol yedik. Ah, gene gol yedik. Aha. Oh, neyse bari gol attık. Gel hadi gel gel. Gel alo. Aa, bu. <laughs> Oh, taktiği. Allah. Eh tamam, bir gol atabildik ya. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha maalesef gelemiyor. Heh, geldi. Ama bu golü yememem lazım şimdi de. O nasıl olacak? Aha, yedim. Olay bitti. Şu anda dört beş bir öyle olursa olurdu ama olmadı. Evet. Bir kere daha başlıyoruz aynı şeyde. O, o hızlanmayla girdi lan bana. Ama neymiş lan bu? Gel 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 bir gel. Gel gel.
Bunun hemen ardından da başka bir video çekeceğim. Tabi aynı oyunu değil. Lan lan. Ah, tamam. Ya bu maç herhalde büyük ihtimal bizde. Ben bunun şeyini kırdım diye hatırlıyorum. Füze yapacağını zannettim. Ee, arkadaşlar bunun şöyle suratı falan kırılıyor ya. Ona göre ayarlanıyor. Yok, kesin bizde değil bu maç. Kesin alamayacağız da değil aslında ama. İşte çok kötü. Kaybettik ya. Gene mi? Uf. Allah'tan bir gol atabildik. Gol sayılmayacak. Olamaz. Heh. Uzaylı. En nefret ettiğim şey de diyebiliriz buna. Bunu nasıl kazanıyorsunuz? Bunu kazanması e, imkansız da değil tabi. Bu <laughs> yani bazen şansa bağlı gibi bir şey. Ve bazen bir uzaylı geliyor arkadaşlar. E, tabi her maçta değil. Böyle bir uzaylı geliyor. Ve işte sizi kaçırıyor falan. Siz de orada siz de orada maç yapıyorsunuz. Kazanırsanız bu karakter sizin oluyor. Tabii her şeyde de böyle bir tane çıktığında hemen geldi. <laughs> Aslında güzel olurdu ya. Kazanıp falan. Ana aynısını kullanmışlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ne kullanacağı belli olmuyor yani. Hangi hamle yapacağı belli değil. Hoppala. Hızlanması bile var lan. Aslında her karakterde hızlanma var ama bunlar çok hızlanıyor yani.
Kosmos ne demek canım?
Sus. Evet, atamadı. Az önce kullandığı İngiltere'nin şutuydu. Böyle bayraklar da koymuşlar.
Aha, ne oldu? Ah. Evet. Ezik. Tabii arkadaşlar e, bu e, bazıları var ya mesela Rambo'nun şeyini kullanamıyor. Oyunu bilenler zaten bilir. Rambo'nun özel hamlesini. Nasıl gol ya? O bile engelliyor yani. Aha, kendi kaleme attım. Aman. İspanya'daki gibi olmasını istemiyorum. Videoyu durdurdum falan. iki saat şey yapamadım zaten. Toparlayamadım. Ah, gol gir. Ha, tamam.
Senin söyleyeceğin şeyler var.
Aha. <laughs> Tam zamanında o şutu kullanmasaydın keşke ya. Ama neyse, ben aldım golü. Önemli olan goldür. Başka hiçbir şey değildir. Gol olsun umurumda değil yani. Sadece gol olsun. Aha aha. Ha, neyse atamadı. Neyse. Adam havadan bir şey kullanacak sandım. Bir de arkadaşlar bu hani bir şeyler diyor böyle. Biden falan diyor ya. Ondan da anlayabiliyorum mesela hangi hamleyi kullanacağını. Önce de diyor. <laughs> Benim özel hamlemi kullandı. Beni kopyalamış değil anlarım. İyi neyse yendik. Hemen videoyu durduruyorum. Yeniden geldim arkadaşlar. Bir dakika. Evet, <laughs> yine geldim. Şimdi sırada Türkiye. Bir şey geldi ama.
Bak bakma bayağı bir şey olmuş.
Neyse. Ana gol yemeye bak.
Hı. Birkaç şey.
Oha. Öyle bir döndürdü ki topu.
Bunun şutu o kadar da güçlü değil.
Balkon.
Herhalde bence bunu e, Türkiye'nin üç tarafı da su olduğu için yaptılar, yapmışlardır. Yani bence öyle. Çünkü aa, ne oldu? Sen kendini uçurdun. Oo. Ama ben de bir gol yedim.
Senin dediğin gibi ne oldu? E, şey,
Oha ne attı lan?
ne diyor ne diyor?
doksana attı.
Bana mı diyordun anladım diyordun ya şey. Bir tane bir şey istedik. E ne oldu? Kendini
Ah attık. Attık değil. Daha doğrusu zıplayarak gol atarlar abi. Ana havaya uçtu. Ama atamadı. Evet. Bir dakika. Evet. Geldim. on dakika olmuş. Zaten ben buna bir şey daha yapacağım. O zaman çok uzun sürer. Ee, görüşürüz. Bay bay.